Arabik teyyare.
Lan Nova nerede kaldı?
Deniz abime AVM verin, haritayı temizler. Maşallah. Tü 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 tü.
Ahmet'le çatıya aldık da silah bulamadık yine. Ha ne yapıyorsun? Ha buraya niye koştun sen bir daha? Aa git. Deniz abi.
Ahmet abinin gene canı yok.
Hı.
Araba bulsak da gezsek.
Tutmuyor. Bagili nereye kaçtı? Arkadaşına getiriyor dedi. Kendisi nereye?
Awesome.
Olsun.
Awesome.
Ha şurada işte. Hı. Adam botun yeleğini aldı onu. Aynen abi. Dönüşte Toros alalım. Araç motor abi. Bizim Ahmet ya.
Ben Tesla getiriyorum.
Ben duymadım başka araba sesi abi. Yanlış yaptım. Acayipsin abi. Bayağı sıktım. Can basıyorum abi. Bekle arabanın yanında. Geldim.
Orada da durulmaz ki ya. Arabanın yanında var. Burada da durulmaz. Durulmaz ya.
Sen mükemmelsin abi.
Sürdüğün arabanın tekerini sikim ya. Sizin de elinize sağlık kardeş. Sürdüğün arabanın tekerini sikim Alican ya.
Elinize sağlık genç. Kanka küfür etme, olur öyle şeyler.
Hı.
Küfür mü ediyor la?
Değil ya. Kendi arkadaşı da küfür ediyor. <laughs>
Aynen.
Awesome. Awesome.
Gel gel bin de. Drop'a bak. Drop nerede ki? Tamam at sen abi.
Deniz aç bir aç takviye alayım ben. Almışlar almışlar.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Basalım abi.
İç ya.
Var abi bende, gel atayım.
Arabayı süreyim de benzin basayım ben.
At biraz. Uzatılmış da at tamam bana.
Uzatılmış yok ki abi bende. Hızlı çekim var
Bastı oyun.
Tamam tamam.
sadece.
Kastı.
Kaç kaç.
Benzin basıyorum ben buna.
<clears throat> Kim sürüyor arabayı? Deniz abi mi sürüyor? Hı hı. Of of dolu galiba.
Kaldırma yerinde adam mı var?
Marked a location.
Ben de bir şey gördüm. Ama emin değilim. Adam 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 kaldırıyor. Kaldırmış olabilir abi.
6x var. İsteyen var, 6x atabilirim.
3 aldım ben.
Artık yeter de bırakın.
Ha 6.
Arkaya indi.
Nereye indiler abi?
Arkaya indi. Ya bir bırak.
Gördüm ağaçta. Bunun arkasında bir daha mı vardı abi?
Dikkat et Ahmet abi tutuyor.
Bu bayıldı sağdan ki. Direkt bir...
Her KNT senin çok güzel abi. AVM ayrı ama. Ben şeyciyim abi. Amin abi, amin amin. <laughs> Vay yavrum vay.
Dur. Oyun sen tepeye vur abi. Döndüm.
Ben de abi. Aldım onu. Bitirdim.
Aşağıda da adam var. Sağlı açıl, biri sağlı açıl.
Ben geçiyorum abi.
Sen açıl abi, solunu göremiyorum. Öldü.
Hep yedi. Bayağı vurdum ona.
Abi gideydim ama bakayım. Belki bir tane alayım. <laughs>
Mermim kalmadı ya.
Marked a location. Marked a location.
M4'e mi geçsem?
Burada var.
Yok ya.
Burada var. Aldım abi.
Şu
Bir şeyler diyor da sesi gelmiyor abi. Al attım abi 8.
Awesome. Awesome.
önümüze drop düşmüş.
O gruba girersek ölür müyüz ya?
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
Şöyle sis atalım mı abi? O zaman adamlar düşünsün.
Koy MG. Bayağıdır vermiyordu. Al al al. Ya Ahmet'in yanına gidelim de şimdi ölünce bize bağırmasın abi.
Susturucu. Hı. Alan küçülecek abi.
Küçülsün ya, gireriz ama. Yukarıdan.
Ha abi seninkinin canı birdi, ben UMP ile yere yattı, aldım onu hemen.
Daha da gelmez herhalde abi.
Su yoluyla gelirler abi. Su yoluyla gelirler.
Sahilden bir tur atalım ya.
Aa buggy var.
Burası spam. Ahmet baksana nasıl gidiyor Ahmet. <clears throat>
Hı.
Düşman görüldü.
Enemies ahead.
O kastım. Alana düşüyorlar abi hepsi bak. Ha.
Öldü.
Yedi.
Önümüzde bir kişi daha var. Abi ağaç canı bir. Abi canı bir.
Watch out!
Burada.
Watch out!
<clears throat>
Şunu bir...
Yok. Tablet kastı ya. Alırdım ben her türlü onu da.
Abi 8x var bende, isteyen var mı?
Yok.
Drop düşüyor Deniz abi.
O adama ben dünyanın mermisini vurdum ölmedi, anlamadım ya.
Watch out! Watch out!
Drop düşüyor.
Düşsün, önemli değil o da.
Bilmiyorum ki.
Son drop işte. Hmm. Yok abi. Son drop abi.
Bas Kadir abi bas. Al abi. Yemesi lazım.
Tamam.
Vur abi. Çok güzel. Abi yatıyor galiba biri.
Yer.
Yatıyor şurada.
Marked a location.
Nerede yatıyor lan?
Yatıyor abi, adam yatıyor. Taşın altında.
Marked a location.
Dur dur. Deniz abi dur.
Vurmuyorum zaten.
Şurada.
Marked a location.
Düşme tamam.
Abi vur abi, vurmuyor.
Sıkma sıkma sen sıkma Deniz abi vur. Araç Ahmet.
Tutmadım zaten abi.
Tekerini sik. <laughs> Sıkıladı ara. Ya Emir.
<laughs>
Ne? Senin kullanacağın arabanın tekerini sikeyim.
Oo. Tek bir kişi kaldı. Abi ama nasıl güzel gördüm yani.
Acayip sıkı.
Vay yavrum vay.
Evet.
Acayipsin Deniz abi.
Son olarak abi. Ahmet zaten kiralamamışsın kanka. Sal bunu da Deniz abi alsın. YouTube'a video çıksın. Sessiz olun.
Aynen öyle.
Patlatayım abi bu yavşağı ben.
Ben
Abi vurdum.
Helal abi be sana.
Bak bak AVM'de bu. AVM M24 de bulmuş bak.
Dur da bari ben de şu Tesla'yı süreyim. Her zaman elimize geçmiyor.